Herkese tekrar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sayfa yüz elli üçteyiz arkadaşlar. Neyin sayfası bu? Fen Lisesi on birinci sınıf Kimya ders kitabının çözümlere devam ediyoruz. Açıklama kısmında oynatma listesinden diğerlerine de ulaşabilirsiniz. Yine oynatma listelerinde benim hazırladığım hem konu anlatım videoları var, hem soru çözüm videoları var. Buralarda eksikleriniz varsa onları da oradan giderebilirsiniz. Abone olduğunuz için, videoları beğendiğiniz için ve yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Hemen başlayalım. Yukarıda verilen molekül çiftleri için aynı koşullarda ideallik ilişkisini yazınız demiş. Yazalım arkadaşlar. Hangisi daha idealdir? Tanecikler arasında etkileşim daha az olan daha idealdir. Değil mi? O zaman bu ikisine baktığınız zaman birincisi için hangisi daha idealdir arkadaşlar? Tabii ki F iki, demir değil arkadaşlar, flor tabii ki. F iki neyden? C L ikiden daha idealdir. Ne ile ilgili dediğim gibi mol kütlesiyle ilgili. F ikinin mol kütlesi daha küçük olduğu için aralarındaki etkileşimler de daha zayıftır. İkinci çiftte ise C H dört ve C S iki. Bak buraya C H dört apolar, C S iki de apolar. Değil mi? Bakın C S iki şöyle karbondioksit gibi düşünün. Şöyle. Dolayısıyla o da nedir? Gördüğünüz gibi apolar olduğu için aralarında sadece gene London etkileşimleri vardır. C H dördün zaten apolar olduğunu biliyorsunuz. Hem hidrokarbon olmasından dolayı hem de merkez atomda elektron çift olmayıp etraf atomların aynı olmasından dolayı ikisi de apolar. Bunlardan hangisi? Mol kütlesi gene küçük olan, toplam elektron sayısı daha az olan C H dört daha idealdir C S ikiye göre diye cevaplayabiliriz. Hacim ve sıcaklık değişkenlerini sabit tutarak gerçek gazların basınçlarını karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Burada da şöyle bir genelleme yapacağız arkadaşlar. Gerçek gazların basınçları dendiği zaman arkadaşlar gerçek gazlar için bakın ideale yakın olan gazın basıncı da daha büyüktür arkadaşlar. Ne kadar gerçekse aralarındaki etkileşimlerden dolayı basınç da o kadar düşük olur. Yani o zaman ben diyeceğim ki P F iki büyüktür P C L ikiden diyeceğim. Bakın F ikinin basıncı daha büyüktür. Daha ideal olduğu için daha büyük bir basınca sahiptir. Ne kadar gerçekse o kadar düşük bir basınç oluyor. Diğerinde de yine P C H dört büyüktür P C S iki şeklinde arkadaşlar. Bunu da cevaplandırabiliriz. Geldik otuz sekizinci sorumuza. Ne diyor? Şekildeki ideal pistonlu kapta buhar ile dengede su ve helyum gazı bulunmaktadır diyor. Peki. Sabit sıcaklıkta sistemde yapılan değişikliklere göre aşağıda istenilenleri artar, azalır veya değişmez. Arkadaşlar artar yerine şöyle yapalım, azalır yerine böyle yapalım, değişmez yerine de böyle yapalım. Tembellik çok kötü bir şey. Tek tek yazmak zor ama. Doldurunuz demiş. Peki ne yapılırsa ne olur? Piston üç V hacmine indirilirse, şu an kaç V hacminde? Arkadaşlar bakın piston dört V hacminde mi? Evet, dört V hacminde herhalde piston değil mi? Yani hacim azaltılırsa, öyle değil mi? Hacim azalırsa. E şimdi hacim azalırsa ne olur arkadaşlar? Bakın hacimi azalttım ben. Buraya bunu sıkıştırdım. Birim hacimdeki, birim hacimdeki su gazı yani buharı taneciğinin değişmemesi gerekiyor. E değişmemesi için ne olur arkadaşlar? Buradakiler yoğuşur. Öyle değil mi? Aşağıya doğru iner arkadaşlar. E buradakiler yoğuştuğundan dolayı da ne olur? Sıvı miktarında bir artış olur. Ama gaz miktarında bir azalma olur. Bakın bu birim hacimdeki gaz değil, toplam gaz miktarı. Helyum gazının kısmi basıncı, bakın suyun kısmi basıncı, daha doğrusu suyun buhar basıncı değişmiyor. Niye? Onu destekleyen bir sıvı var burada. Ama helyumu destekleyen bir sıvısı yok. Dolayısıyla helyumun basıncı arkadaşlar direkt ne olur? Artar diyoruz biz. Hacmi arttığı için direkt artar. Buhar basıncı değişmez. Niye değişmez? Sıcaklık değişmedi çünkü. Suyun buhar basıncı biliyorsunuz sıcaklık ve safsızlıkla değişiyor. Toplam basınç ne olur arkadaşlar? E, suyun buhar basıncı değişmediği halde helyum gazının basıncı arttığı için toplam basınç ne olur? Artar şeklinde değerlendiriyoruz. Pistonu beş V hacmine çıkartırsak, hemen şurayı temizleyip bir daha arkadaşlar düşünelim şöyle. Bakın şimdi pistonu yukarıya doğru çektim. E, yukarıya doğru çektiğim zaman buradaki hacim ne olur arkadaşlar? Artar. Hacim artarsa birim hacimdeki su molekül sayısı, yani buhar taneciğinin değişmemesi için aşağıdan arkadaşlar ne olur? Bakın burada bir buharlaşma meydana gelir. O zaman sıvı miktarı azalırken gaz miktarı ne olur? Artar. Ama birim hacimdeki gaz tabii ki ne olmaz? Değişmez. E, hacim arttığı için bu sefer de helyum gazının basıncında bir azalma olacak. Buhar basıncı gene değişmez. Zaten mantığımız bu. Birim hacimdeki buhar tanecik sayısı değişmediği için buhar basıncı da değişmiyor. E toplam basınç da ne olur arkadaşlar? Azalır şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. otuz dokuzuncu soru. Eşit mol sayısında C H dört ve oksijen gazlarının bulunduğu şekildeki kaplar arasındaki M musluğu açılıyormuş. Peki. Gazlar arasında tam verimle tepkimesi gerçekleşiyormuş. Tepkime sonrası sıcaklık üç T olarak ölçülüyormuş. Ha, hem sıcaklıkta bir artış var hem mol sayısında bir değişiklik var arkadaşlar. Kaptaki toplam basınç kaç atmosferdir demiş. Bu tip sorularda biz hesaplama yaparken arkadaşlar şöyle kabul, mol sayısını P V olarak kabul ediyoruz. Bakın sıcaklıkları aynı çünkü. Değil mi? O zaman R'ler de aynı. Mol sayısı P V'ye eşittir diye kabul ediyoruz. Birinci kaptaki P V nedir? iki atmosfer çarpı V. Yani buradaki mol sayısı arkadaşlar iki V. E bunların mol sayıları eşit olduğuna göre buradakinin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Mol sayısının iki V olması gerekiyor. iki V olması için buradaki basıncın başlangıçta kaç olması gerekiyor? bir atmosfer olması gerekiyor. Onu zaten sormamış ama hani sorsaydı öyle diyecektik. Şimdi C H dört şuraya şöyle güzel güzel yazalım mı? Yok, öyle uğraşmayalım da arkadaşlar. Şunu şuradan ben size kapatıvereyim ama şu üç T'yi unutmayalım bakın. üç T unutursak sonradan sıkıntı çekeriz. Şöyle T'den üç T'ye gidiyormuş sıcaklık. Onu şuraya yazalım da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi burada başlangıçta bunun mol sayısı iki V. Bunun mol sayısı da aynı şekilde iki V. O niye üç V olsun ki? O da iki V. Bundan yok, bundan yok. Herkes gaz, buna da dikkat edin. Katsayısı bir iken iki V girerse katsayısı iki iken dört V girer. Olmaz. Demek ki oksijene göre buradaki tepkime gerçekleşecek. Bundan iki V girecek. Bundan V girecek. Bundan V oluşacak. Bundan da iki V oluşacak. Sonuçta bundan V kaldı. Bundan kalmadı. Bundan V oluştu. Bundan da iki V oluştu. Toplam kaç V var arkadaşlar? Toplam bakın şöyle dikkat edin buraya. Toplam dört V. Değil mi? dört V mol madde var. Şimdi dört V, peki hacim ne kadar burada gördüğünüz gibi? üç V. Yani diyeceğim ki ben dört V eşittir üç V çarpı P son. Yani bu şöyle düşünün. P V başlangıçtaki P V sondaki P V eşit diye düşünün. Dolayısıyla buradan P son kaç çıkar arkadaşlar? V'ler gider. Şöyle dört bölü üç olur. Eğer sıcaklık değişmezse. Heh. Ama burada bir de sıcaklık üç katına çıkmış. Sıcaklık üç katına çıkınca aynı şekilde basınç da üç katına çıkmaz mı arkadaşlar? Yani sıcaklık üç katına çıktığı zaman basınç da üç katına çıkar ve son durumdaki basınç kaç olur arkadaşlar? dört atmosfer olur. Şimdi toparlayalım. Biraz karışık gibi oldu. Dedim ki mol sayısı yerine P V yazacağım. Bunun P V'si iki kere V, iki V. Bunun da o zaman mol sayısı eşit demiş ya, bunun da iki V. iki V olması için bir atmosfer. Sormamış ama yazdım. Şimdi mol sayılarını iki V, iki V diye yazıyorum. İşlemleri yürütüyorum. Tepkime sonunda kapta dört V olduğunu buluyorum. Bu dört V yani son durumdaki kaptaki toplam maddenin mol sayısı P V zaten sondaki P V'ye eşit. E sondaki V kaç? V buradan iki V buradan toplam üç V dedik değil mi? üç V olduğuna göre ne diyorum arkadaşlar ben burada? Son durumdaki basınç, kaptaki basınç dört bölü üç olmuş oluyor. Ama sıcaklık T'den üç T'ye çıktığı için basınç da üç katına çıkar. üç katına çıktığı zaman da basınç ne olur arkadaşlar? dört atmosfer olur diyoruz. H iki O gazının mol kesri kaçtır demiş. Arkadaşlar H iki O gazının bakın mol sayısı burada kaç? iki. Toplam kaç mol var? dört. O zaman hani biz X H iki O diyelim şöyle eşittir. N H iki O, H iki O'nun mol sayısı böyle N toplam diyeceğiz ya. E, o da nasıl bulunur? Ben burada diyeceğim ki suyun mol sayısı iki V, toplam mol sayısı dört V. O da nedir? Mol kesri arkadaşlar bir bölü ikidir şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Devam edelim. Şöyle güzel bir soru daha var arkadaşlar. kırkıncı soru.
Gazların su üzerinde toplanması. Burada magnezyum H C L ile tepkimeye girmiş değil mi? Hidrojen gazı çıkmış. Burada hidrojen gazı toplanmış ama burada su var bir de. Pardon, X sıvısı var, özür diliyorum. X sıvısının da burada buharı var. Yani içeride şu an ne var? Hem X gazı var hem de H iki gazı var. Bakalım. yirmi yedi santigrat derece sıcaklıkta dört virgül sekiz gram magnezyum katısının tamamı H C L çözeltisinde falan da filan denklemine göre tepkimeye giriyormuş. Tepkime sonucu açığa çıkan hidrojen gazı şekildeki deney düzeni X sıvısı üzerinde toplanıyormuş. Aynı sıcaklıkta tüpteki sıvı üzerinde gaz hacmi dört virgül bir litre ölçülüyormuş. Burası arkadaşlar ne kadarmış? dört virgül bir litreymiş. Şöyle. Peki e, toplam gaz basıncı ne kadardır diye soruyor. Toplam gaz basıncı ne kadardır? E şimdi bakalım arkadaşlar. Burada dört virgül sekiz gram magnezyum katısının bir kere mol sayısını bularak başlayalım. Mol sayısı şöyle n eşittir dört virgül sekiz bölü yirmi dörtten o da sıfır virgül iki mol gelir. Hocam çok hızlı oldu anlamadık diyorsanız arkadaşlar açıklamadaki mol ile ilgili lütfen videolara bir göz atın. Bunları artık böyle çok iyi yapabiliyor olmanız gerekiyor maalesef. Bundan sıfır virgül iki mol varsa tamamı tepkimeye girdiyse oluşan hidrojen gazının da katsayıları eşit olduğu için kaç mol olması gerekir? sıfır virgül iki mol olması gerekir arkadaşlar. Sonra dört virgül bir litre bir hacimde toplanmış değil mi? Burada hidrojen gazının pardon X gazının basıncı, buhar basıncı elli altı milimetre civa olarak verilmiş. Ben burada normal bakın şöyle P V N R T diyeceğim. sıfır virgül iki mol olduğunu biliyorum bakın ben bunun. R'nin kaç olduğunu biliyorum. dört virgül bir yani. Bakın dikkat edin, dört virgül bir kullanılıyorsa arkadaşlar onun bir katı olan şöyle sıfır virgül sıfır seksen iki kullanmam mantıklı. Ki yirmi yedi santigrat derecede kaç yapar? üç yüz Kelvin yapar. iki yüz yetmiş üçte toplayarak buluyorum. Oradan şöyle basıncı bulabilirim. Değil mi? Bulduğum basınç dikkat edin. Ne cinsinden olacak burada? Santimetre, pardon atmosfer cinsinden olacak. Burada milimetre olarak vermiş. En son bunları toplayarak toplam basıncı söyleyeceğiz. Bizden istenen bu. Şimdi hemen bakalım. Şöyle iki tane sıfır buradan gitse de virgül buraya gelse. dört virgül bir gitse de sekiz virgül iki gitse de burada iki kalsa. Bazen işlem hatası olabiliyor. Lütfen siz de dikkat edin. üç kere iki altı. altı kere sıfır iki bir virgül iki. Basınç bir virgül ikiymiş arkadaşlar. Atmosfermiş. Şimdi bir virgül iki atmosferin kaç ne geldiği lazım bana. Milimetre civa geldiği önemli. Niye? Çünkü toplam basıncı benden ne olarak istiyor? Milimetre civa olarak istiyor. Yani elli altı ile toplayacağım zaten onu. Diyeceğim ki yedi yüz altmış ile bir virgül ikiyi çarparım diyeceğim. Değil mi? Şöyle bir virgül ikiyi çarpalım. Bu da ne yapar? yedi yüz altmışa yüz elli iki ekleyeceğim.
Yani onda ikisi yüz elli iki ya, şöyle yedi yüz altmışa yüz elli iki ekleyeceğim arkadaşlar. iki, on birin biri elde var bir, sekiz, dokuz, dokuz yüz on iki yapıyor burası. dokuz yüz on iki. Bu kimin? Hidrojen gazının basıncı ne olarak? Milimetre civa olarak basıncı. Bana toplamını sorduğu için bunu da elli altı ile toplayacağım. elli altı kim var burada? Dediğimiz gibi X sıvısının buharının buradaki denge basıncı. iki, altı daha sekiz, altı, dokuz yüz altmış sekiz milimetre civa. Nedir arkadaşlar? Bu da şöyle P toplam şeklinde ifade edebiliriz. dokuz yüz altmış sekiz milimetre civaymış. Bu kadar. Özetleyelim soruyu. sıfır virgül iki mol magnezyumdan sıfır virgül iki mol hidrojen gazı oluştu. sıfır virgül iki mol hidrojen gazın denklemde yerine yazarak basıncının bir virgül iki atmosfer olduğunu buldum. bir virgül iki atmosfer yedi yüz altmışa çarptığım zaman dokuz yüz on iki milimetre civa olduğunu buldum. elli altı X sıvısının buharının, değil mi? X buharının basıncıymış. Topladığım zaman toplam basıncında dokuz yüz altmış sekiz milimetre civa geldiğini bulmuş oldum. Bu kadar. kırk birinci soruda bakın şöyle güzel bir soruya benziyor. üç tane kap birbirine bağlanmış. Gazlar şekildeki sistemde aynı sıcaklıkta bulunmaktadır. Kaplar arasında bulunan K ve L musluklar açılıyor. Gazlar P bir ve P iki pistonları itilerek B kabına toplanıp musluklar kapatılıyor diyor. Yani son durumda arkadaşlar hacim ne olacak? Sadece buradaki V olacak değil mi? V litreymiş burası, T'ymiş. Peki son durumda toplam basınç dokuz atmosfer olarak ölçüldüğüne göre B kabının hacmi ne kadardır diye sormuş. Ha, bilmiyoruz pardon. V litre de onu bilmiyoruz arkadaşlar kaç olduğunu. Şimdi burada şöyle yapmamız gerekiyor bizim. Ne diyoruz biz? Burası P bir V bir buradaki maddemiz. Buradaki maddemiz P iki V iki. Buradaki maddemiz de P üç V üç. Bunları toplayacağım. Ne eşit olacak arkadaşlar bu? P son V sona eşit olacak. Tamam mı? Şimdi P son V son dedim ama zaten bana toplam basıncın en sonunda kaç olduğunu vermiş şöyle. dokuz olduğunu vermiş. Toplam hacmin kaç olduğunu bilmeye çalışıyorum. O zaten toplam hacim dediğimiz arkadaşlar bizim buradaki V. Hepsi oraya sıkıştı ya, son durumdaki hacim bu. Peki P bir V bir ne? Ona bakalım şimdi. üç kere iki. Bak üç kere iki. Tek tek yazmayalım buraya. altı. İkinci kapta dört kere V. Hani ne olduğunu bilmiyorum ya. dört kere V artı. Üçüncü kapta iki kere üç. altı eşittir dokuz V. dokuz V. Attım dört V'yi bu tarafa, ne kaldı? beş V. Bunları topladım arkadaşlar. on iki. Oradan V on iki bölü beş. on yapalım altını. yirmi dört bölü on yani iki virgül dört ne arkadaşlar oldu bu? Litre olmuş oldu. Bizim ortadaki kabımızın hacmi iki virgül dört litreymiş.
Ve devam, devam, devam. kırk iki sayfanın son sorusu. Sıcaklıkları yirmi yedi santigrat derece olan X ve Y gazları şekildeki gibi aynı anda boruya gönderildiğinde dördüncü çizgide karşılaşmaktadır diyor. E, dördüncü çizgide karşılaşıyorsa bir, iki, üç, dört birim yol alırken buradan arkadaşlar bir, iki birim yol alıyor. Yani o zaman bunun hızı şöyle diyelim arkadaşlar, hani iki V ise bunun hızı ne olmuş oluyor? V olmuş oluyor değil mi? Yani aldıkları yollarla hızlarını. Karşılaşmanın üçüncü çizgide olmasını sağlamak için, üçüncü çizgide olursa ne demek bu? Hızları eşit olacak demek. İkisinin hızlarını eşitlemek istiyormuş yani. Ha. Y gazının sıcaklığı kaç santigrat derece yapılmalıdır? Şimdi bakın sıcaklıkları bunun kaçmış? üç yüz Kelvin'miş. E bunun da aynı şekilde üç yüz Kelvin'miş. Şimdi burada üçüncü de karşılaştırmak istiyorsak arkadaşlar bunları bizim ne yapmamız gerekiyor? Y'nin sıcaklığını artırmamız gerekiyor. Y'nin sıcaklığı artacak. Peki Y'nin sıcaklığı artacak ama nereye gelecek? Kaç dereceye gelecek? Hızı normalde arkadaşlar biliyorsunuz hani V iken karşıdakine eşitlenmesi gerekiyor. Yani iki V olması gerekiyor. Hızını iki katına çıkaracağım. Sakın burada şey diye düşünmeyin. Zaten burada hızı V, bir buçuk V olacak değil arkadaşlar. Karşıdakiyle eşit olacak. Yani karşıdakiyle hızları bunların eşit olması gerekiyor. Şimdi yapmam gereken şey benim burada hızını bunun iki katına çıkarmak. E hızı eğer iki katına çıkacaksa mutlak sıcaklık kaç katına çıkacak? Ben ne söylüyorum? Bakın mutlak sıcaklığın köküyle doğru orantılı. O zaman ne olması gerekiyor? Mutlak sıcaklığın arkadaşlar şöyle dört katına çıkması gerekiyor. Yani o zaman mutlak sıcaklığın kaç? Yani daha doğrusu şunu şöyle gereksiz oldu burada bu. T'nin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? dört katına çıkması için şöyle T'nin dört T olması gerekiyor. Yani dört kere üç yüz Kelvin. O da kaç yapar? bin iki yüz Kelvin yapar. bin iki yüz Kelvin ama dediğimiz gibi bize burada söylenen şey ne? Kaç santigrat derece yapılması gerektiği söyleniyor. E biliyorsunuz biz Kelvin'i nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Kelvin eşittir şöyle kabaca santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç diye hesaplıyoruz. Değil mi? Yani bin iki yüz eşittir kaç santigrat artı iki yüz yetmiş üç derseniz buradan sıcaklığı santigrat derece cinsinden ne bulursunuz? bin iki yüzden iki yüz yetmiş üç çıkartarak bulursunuz. bin, binden yetmiş üç çıkarsa ne olur? dokuz yüz yirmi yedi santigrat derece olur. Yani son durumdaki sıcaklığın ne olması gerekiyor? üç yüz Kelvin'den dedik şöyle bin iki yüz Kelvin'e. bin iki yüz Kelvin'de nedir? Parantez içerisinde dokuz yüz yirmi yedi santigrat derecedir diyoruz. Buna dikkat edin. Burada bakın şöyle kaç santigrat, eğer burayı bin iki yüz diye bırakırsanız veya test sorusu seçeneklerde bin iki yüz gördünüz bırakırsanız arkadaşlar yanlış yapmış olursunuz. Diyelim bu sayfayı bitirelim. Diğer sayfada görüşürüz. Hoşça kalın.